İki, üç. Ya askerde çekiyorum. Tamam mı abi?
Koş.
Bunlar ayrı herhalde.
Evet ayrı.
Tamam. Bunlar ayrı. Balta kimin balta? Ver yani baltanızı hazırlayalım. Baltayı verirken çekmesin. Bunların böyle ağızları güzel oluyor değil mi?
Bu sene kurbanlarımız güvende. Eğer kaçarsa muhtarımız tim kurdu. Kurbanları yakalamak için timimiz var artık. Muhtarımız bıçak bileylemeyi ücretsiz yaptı. Bunun için de kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Geçen sene üç dört tane hayvanımız kaçtı ve e, çok zorluk yaşadık. Bunların önüne geçebilmek için e, ne yapabiliriz diye düşündük. Bir ekip kurduk. E, gerekli eğitimlerinizi verdik. Zaten hepsi de yabancı değildi bu konulara. E, bu işleri de bilen arkadaşlardı. Ve daha sonrasında e, bu zorlukları tekrar tekrar yaşamamak için e, ekibimizi kurduk. Ve daha sonrasında da bıçak bileyleme e, ücretsiz olarak ne yapabiliriz diye düşündük. Bıçak bileme düşündük. Daha sonrasında da e, biriken bağış kutumuzda kurban kesemeyeni aileler için e, tekrar kurban veya adak şeklinde pay olarak geri mahalleye dönüştüreceğiz.
Muhtarımızın işte mahalleye kurmuş olduğu, mahalleye kurmuş olduğu timiz. Hayvan yakalama timiyiz. İşte gönüllü olarak aday olduk. Zaten hayvancılık yapıyoruz. Bunun için de zaten muhtarımız gerekli eğitimleri verdi. Biz de gönüllü olarak bu işe baş koyduk. Hayvanın nasıl yakalanacağını gayet iyi biliyoruz. Hani geçen senelerde de böyle problemler olduğu için biz de gönüllü olarak aday olmuş bulunduk yani.
Koş.
iki, üç.
Ya askerde çekiyorum.